Hiç fark ettiniz mi? Evet, bugün böyle bir mutfak laboratuvarındayız ve ilginç ilginç şeyler deneyeceğiz. Bu paketleri ilk açtığınızda içinden hep böyle meyveli, iri taneli, kuru yemişli kısımları geliyor. Lezzetli lezzetli yiyoruz, sonra yiyip yiyip paketin sonuna doğru geldikçe sadece bu kırıntılar kalıyor. Evet, meyve ceviz falan hiç yok. E nereye gitti bütün bunlar? Bu paketler hiç karıştırılmamış mı? Karıştırılmasa bile yolda sallantıdan karışması, her şeyin eşit dağılması gerekmiyor mu? Yoksa bu bir pazarlama hilesi mi? Şimdi bu yeni aldığım pakete hiç dokunmadım, açık değil. Gözünüzün önünde iyice bir çalkalıyorum. İyice karışsın. Bu arada bunlar hani kahvaltılık gevrek, işte cornflakes falan deniyor ya, karışık kuru yemiş diyebiliriz. Ben kahvaltılarda değil de öğle yemeklerinde öğle yemeği yerine yoğurtla karıştırarak yiyorum. Tavsiye ederim, çok sağlıklı oluyor. Bir daha karıştıralım. Şimdi bunu önümdeki kaselere dökeceğim. Hakikaten görüyor musunuz? Yani bu taraftakilerde daha iri taneliler var. Buraya doğru giderek tanelerin büyüklükleri değişiyor. Bu tarafa doğru geldikçe iyice kırıntılar kalıyor. Tek tük meyve parçaları var ama işte onlara da kırık ve ufak olanları. İyi de neden böyle? Neden büyük iri parçalar her zaman üste çıkıyor? Halbuki tersi olması gerekmez mi? Cevap çok ilginç fiziksel bir olayda yatıyor arkadaşlar. Brezilya cevizi etkisi ya da fındığı da diyorlar. Tam ben de bilmiyorum. Brazil nuts. Ne demekse artık. Çünkü karışık bir müsli paketini karıştırdığınızda büyük olan ceviz gibi parçalar hep yukarı çıkıyor. O yüzden böyle geçmiş literatüre. Eğer bunları sık sık tüketiyorsanız zaten artık kendi deneyimlerinizden ötürü sizin aklınıza yatıyor olmalı. Garip ne var demeyin, çünkü bunu ne açıklaması kolay ne de her zaman böyle oluyor. Bir kere akla gelen benzer ilk şey zeytinyağı su örneği değil mi? Orada sanki tersi oluyor gibi. Yoğunluğu fazla olan sıvı dibe çöküyor. Burada yoğunluğa dair bir şey bilmiyorum. Üstelik bu olayın evrende hayatın var olmasında bile büyük bir payı var. Ya da bu olayı anlamak bir çığ oluşumunda sizi hayatta tutabilir. Yani o kadar da sıradan bir şey değil. Ama en azından güzel bir şey. En azından yemesi güzel. Şimdi bakın tekrar bunu bir deneyelim. Şunlar buraya. Şimdi çok ince tanelerle birazcık daha bunu deneyelim. Şimdi bunun içine Brezilya cevizimizden bir tane atalım. Ve üzerine ekleyelim. Bakın şimdi bu ortada.
Resmen tozlarla tost yaptık. Brezilya cevizini gören var mı? Yok. İçeride arada bir yerlerde kaldı. Şöyle doldurduktan sonra, bu arada illa Brezilya cevizi olması gerekmiyor. Normal ceviz de olabilir, fındık da olabilir. Yani siz kendiniz evde de deneyebilirsiniz. Şimdi bu iki farklı büyüklükteki kuru yemiş çeşidini yukarı aşağı doğru sallayacağım. Yani yer çekimi doğrultusunda. Eğer çok yavaş yaparsan bir şey olmuyor. Yer çekimine oranla iyi bir ivmelenmeye sahip olmalılar. Bakın, iyi bir ivmelenmeye oranla. Böyle aşağıya doğru hareket yaptığımda bir süre havada kalıp çarpışsınlar ve güzelce karışsınlar. İyi bir ritim tutturursanız müzik bile yapabilirsiniz. Peki ne oluyor şimdi? Duydunuz mu? Kapağa bir şey çarpmaya başladı. Açalım bakalım. İşte koyduğum Brezilya cevizi en üstte. Peki neden dibe çökmüyor? En küçük parçalar aralardan dökülerek geçtiği için mi? Bu aslında konveksiyon hareketi. Ben konveksiyonu kaynayan bir sudan da hatırlıyorum. Bir çaydanlığı ocağa koyduğumuzu düşünelim. Dipte ısınan su yukarıya doğru yükseliyor. O sırada yukarıda olan soğuk suyu aşağıya, dibe doğru ittiriyor. İşte bu şekilde devri daimle de su bir bütün olarak ısınıyor. Burada da acaba benzeri bir şey oluyor olabilir mi? Böyle bir dönme hareketiyle iri parçaları yukarı doğru itiyor olabilir miyiz? Bu açıklama bir şeyleri ortaya koyuyor ama sanki neden iri olanların üste çıktığını pek de iyi açıklamıyor. Aslında sezgisel olarak bize makul gelen bir açıklama daha var. Perkolasyon, yani süzülme, sızma. Genellikle sıvıların gözenekli materyaller arasında sızmasını ifade etmek için kullanılan bir kavram bu. Fakat bizim ince granüllerimiz yeterince ufak olursa aslında su gibi davranabiliyorlar. Yoksa çalkaladığımızda o yüzden mi aralardan dökülüp gidiyorlar? Titreştikçe bir nevi sıvılaşıyor. Su olmadığı için de bu yukarıdaki büyük şey aşağıya gidemiyor. Ama her çalkalamada altına yeni granüller girerek yukarıya gitmesine neden oluyor. Fakat depremle ilgili anlatımlarda sıvılaşmaya verilen örnekler bunun tam tersidir, öyle değil mi? Üstte bir bina olursa altta titreşimden ötürü sıvılaşan tabakaya doğru üstteki cisim batmaya başlar. O zaman tam olarak sıvılaşmıyor, daha ziyade karışıyor. Ayrıca yoğunluğun da bir rolü var. Yani her iki etkinin hem konveksiyonun hem de perkolasyonun bir birleşimini görüyoruz. Granüller bir konveksiyon hareketi yapıyor. Ufak taneler her seferinde altına kaydıkça da aşağıya sızamadığı için giderek yukarıya taşınıyor. Gayet akla yatkın. Ben ikna oldum ama hipotezimizi test etmemiz lazım. Ben bu olayların gerçekleştiği çok güzel bir şey biliyorum aslında. Epeyce de parlak bir şey. Güneş. İç kısımlarında hem konveksiyon var hem farklı yoğunlukta atomlar bulunuyor. Yani farklı büyüklükteler onlar da aynı zamanda. Hatta güneşin yüzeyine yakından bakacak olursanız bu granül yapıları da görebilirsiniz. Kaynıyor yani. Ya da bizim örneğimizde olduğu gibi çalkalanıyor da diyebiliriz biz buna. E o zaman güneşin en üst katmanlarında en iri atomların olması gerek. Öyle değil mi? Bak işte evde yaptığımız bir deneyle güneşte ne olması gerektiğini bile hemen öğrendik, bilmeye başladık.
Ya fizik böyle yapılır değil mi? Hemen gideyim şu astronomi kitabından fikrimi bir kontrol edeyim. Bir saniye geliyorum.
A little longer than a few minutes later.
Hmm, geldim ama pek de hoş gelmedim. Burada güneşin yüzeyinde en hafif elementlerin olduğu, çekirdeğe doğru gittikçe daha ağır elementlerin yani daha büyüklerinin olduğu yazıyor. E tahminim yanlışmış. Acaba nerede yanlış yaptık? Boyutlar çok küçük olduğu için kuantum etkileri mi? Yoksa güneş aynı zamanda büyük bir ışık kaynağı olduğu için fotonlar da mı bir etkiye neden oluyor? Yoksa başka etkiler mi var? Bir dakika. En başında ne demiştim ben? Yer çekimine oranla iyi bir ivmelenmeye sahip olmalılar. Bakın iyi bir ivmelenmeye oranla. Kavanozu öyle bir oranda çalkalamalıyım ki parçacıklar havalansın. Yer çekimi ivmesinden büyük olsun. E ben bu deneyi dünyada yaptım. Güneş başlı başına uzayda bulunan kocaman bir cisim. Her şey kendi çekiminde oluyor. Üstelik bu yüzden de bir küre. Ben deneyi bir silindirle yaptım. Acaba başka bir şekil seçsem Brezilya cevizi etkisini tersine çevirebilir miyim? Güneşi düşünelim. Bunu silindirlere bölmek istesem eşit bölemem. Ama konilere bölebilirim. Tıpkı bir huni gibi. Neyse ki bunu yapması kolay. Şöyle bir kağıdı alıp çevirip bantlayınca hemen oluyor. Şimdi aynı etkiyi bir de koni şeklinin içerisinde deneyeyim. Eğer bunda etki tersine döner, yani ceviz üste çıkmaz dibe batarsa güneşte neden böyle olduğunu anladım demektir. Çok iyi değil mi? Sadece kabın şeklini değiştirerek etkiyi tersine çevirdik. Üstelik bu geometri sayesinde güneşte olan durumu da açıklayabildim. Mi acaba? Aslında vardığımız en tehlikeli sonuçlar işte böyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Başta yanlış olduğunu bilerek doğru olmaya zorladık ve mantıklı geldi ilk anda da hemen atladık. Bundan kaynaklandığını düşündük. Halbuki güneşte çekirdeğe doğru ağır elementlerin bulunmasının çok daha farklı mekanizmaları var. Yani buradan yola çıkıp benzer bir sonuca varmış olmamız birazcık tatlı bir tesadüftü. Fakat bu etkinin bir can alıcı, daha doğrusu can kurtarıcı örneği var. O da çığ. Kayakçılar bazen ne yazık ki kendilerini bir anda oluşmakta olan bir çığın içerisinde bulabiliyorlar. Çığ dediğimiz olay aslında yuvarlanan irili ufaklı kar tanelerinden oluşuyor. Hepsi farklı boyutlarda. E kayakçı da öyle. Bu yüzden özellikle hava yastığı benzeri bir yelek sizi bir nevi Brezilya cevizine dönüştürüyor. Bütün bu çığ yuvarlanması hareketinde bu sayede yüzeye yakın kalabiliyorsunuz. Araştırmacılar bu etkiden faydalanarak hayat kurtaracak bir yöntem bile geliştirmişler. Keza denize girdiğimizde suyun dibinde iri iri taşlar görme nedenimiz de bundan kaynaklanıyor. Çünkü küçük olanlar dibe çöküyor. Yine topraktaki parçaların dağılımı az önce bahsettiğimiz sıvılaşma. Bunların hepsi birbiriyle ilintili. Bakın böyle bir ortamda yaptığımız basit bir deneyle yıldızlara bile dokunabildik. Belki bazısı doğru olmadı ama e, o hatadan da bir şeyleri öğrendik. Her sabah gözümüzün önünde olduğu halde fark etmediğimiz şeyleri keşfettik. Yeter ki etrafımızda olup bitenlere doğru perspektiflerle, doğru gözlüklerle bakabilelim.
Brezilya etkisi. Brezilya cevizi etkisi veya Brezilya fındığı etkisi. Olmadı, bir daha söyleyeceğim bunu. Bu da pek iyi gözükmüyormuş ya. Neyse. Brazil nuts. Ne demekse artık. Çünkü karışık